Merhaba arkadaşlar, Edebiyatın ve Türkçenin Yıldızı Süre Yayınlarına hoş geldiniz. Divan Edebiyat Nazım Biçimleri ve Şekilleri test ise dört soru bir. Ne uzun bir girişti hocam, başlasın mı? Evet, bu parçaya göre divan edebiyatı aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Peki, Türklerin İslamiyet'i tanıdıktan sonra edebiyat anlayışında değişiklik meydana gelir. Yüksek zümre edebiyatı da denen edebiyatı İslam kültürü üzerine bina edilir. Kalıpların dışına çıkamayan bu edebiyat anlayışı Arap ve Fars edebiyatından etkilendiği için anlaşılması zor bir dille eser üretilmiştir. Elit bir tabakaya hitap eden divan edebiyatı daha çok saray çevresinde geliştiği için de halk zevkinden biraz uzaktır dedi. Kuralcı bir edebiyatı olması var mıydı? Evet, e şimdi burada kalıpların dışına çıkamayan demek, kuralcı demekti. Ağır bir dille yazıldı. Evet, anlaşılması zor bir dille dediği için aynen e, ağır bir dille yazıldığı anlaşılabilir. Daha çok düz yazıya önem verildiği. Bunu bir kenara bırakmak istiyorum çünkü hani daha çok düz yazıyla alakalı bir şey hiç geçmemişti. Dini konulara ağırlık verildiği, İslamiyet'i tanıdıktan sonra İslam kültürü üzerine bina edildiğini söylüyordu. Eyvallah. Toplumdan uzak bir edebiyat olduğu, halk zevkinden biraz uzaktır derken uzak bir edebiyat olduğu da anlaşılabilir. Ayrıca yüksek zümre, yani saray çevresinde gelişen ve yüksek zümre edebiyatı olarak adlandırması yine metinde verilen elit bir tabaka diyordu. O halde cevap ne? Cevap Ceyhan, cevap C can dostlar, işte bu. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri ve Türleri test dört ve soru iki numaralı terimlerden hangileri kasidenin bölümlerindendir diyor. Din ve devlet büyüklerini övmek için yazılan genellikle otuz üç ile doksan dokuz beyit arasında olan şiirlere kaside denir. Kasideler çeşitli bölümlerden oluşur. Şimdi bölümleri şöyle hatırlamaya çalışıyorum. Nesip, teşbip değil mi? Sonra metiye, sonra girizgah olabilir değil mi? Yani bunları sen de hatırladın. Fahriye, tegazzül falan bölümleri vardı. Tevhid, Allah'ın varlığını ve birliğini anlatan sanki konu açısından değerlendirilendi. O yüzden bu bölümlerinden biri değildi. Hangileri kasidenin bölümlerindendir diyordu. Konusuna göre ayrılıyordu. Tevhid, münacaat. Hatırladınız galiba. Hicviye yine konu olarak ayrılır. Eleştiri şiirleri olarak karşımıza çıkar. Ama nesip, teşbip, ha işte bu hocam, valla buna artı diyebilirim veya şöyle tik atıyorum ben hocam diyebilirsin. Mersiye ölenlerin ardından söylenen şiirler olarak kasidelerde karşımıza çıkıyordu. Bu da sanki hani şey olarak yoktu. Bölümlerinden değil, konusuna göre ayırt etmeydi. Tegazzül ise evet gazel biçiminde, yani altı yedi bölümden oluşuyordu değil mi kasideler can dostlar? Nesip teşbip ilk hatta e, bölümdür, ilk giriş bölümü gibi.
Dolayısıyla üç ve beş diyebilir miyim? Evet, üç ve beş diyebilirsin hocam. Cevap Denizli, cevap D, işte bu. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri ve Türleri test dört ve soru üç. Bu dizeler şekil ve anlam bakımından dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisinden alınmış olabilir diyor. Şimdi böyle bir şiir verilirse öncelikle dış şekline bir bakmam icap eder. Neden? Anlamam için A, A, X, A biçiminde, yani X, A mı hocam? Yani A, A, B, A. Şimdi esrarını dil zaman zaman söyler imiş, hengame-i gamda destan söyler imiş, aşk ehli olup da mihneti hicrana ben sabır ederim diyen yalan söyler imiş dedi. Anlamdan anlayabilir misin? Hayır arkadaşım. A, A, X, A olunca ne oluyordu? Şimdi hocam ne oluyordu? Ee, yani mani olabilirdi canım arkadaşım. Başka? Rubai olabilir, tuyu olabilir değil mi? Tuyu, bunların üçü de mesela tuyu artı rubai. Bunların hepsi can dostlar nedir? Nedir hocam? E, aynı şekle sahiptir. Yani şöyle A, A, X, A biçiminde olur. Peki can dostlar biz burada neye bakıyoruz? Hece ile yazılmadı bakınız bu. Biraz uzunca olduğu için mani elendi. Maniler yediliydi çünkü yani e, bir de dili itibariyle de oldukça sade olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani sevgili arkadaşım on üç e, ne var? Hece var. Ve aruzun hani on birli hece ölçüsüne uyan bir kalıpla yazılsa bunlar tuyu, ama on üçlüye uyan bir durum olunca ahrem ve ahrep kalıptı bunlar. Buna ne diyoruz efendim? Rubai diyoruz. Cevap ne? Ankara. Cevap A. İşte bu kadar. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri ve Türleri test dört ve soru da dört. Birinci ve ikinci dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz? Dilberin haddü gül handan durur, şol mutarra sümbülü reyhan durur. Can eğer tenden revan olsa ne gam ehli aşkın canı çün canan durur dedi. Şimdi dış şekle hemen bir bakmam gerekiyor. A, A, B, A şeklinde olduğunu görüyorum. Ahvali cihanı her zaman söyleşelim ama gamı aşkımız nihan söyleşelim. Ey vasıfı razı aşk olan arifi can, ne gibi seninle bize ban söyleşelim dedi. Ne güzel de söylemiş. A, A, E, B, A şeklinde. Yani bu ikisi de aynıydı. Peki birinci dörtlük tuyu'dan alınmıştır. Nereden bileceğim hocam? Sevgili arkadaşım on birli hece kalıbına uyan, bakınız hecedir demiyorum, on birli kalıba uyan aruz ölçüsü olduğuna göre hece sayısına bakarak A, A, X, A biçimdeyse işi bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ha süper. Peki ikinci dörtlük bir şarkıdan alınmıştır.
Şimdi bakıyorum şarkı olabilmesi için ikinci ve dördüncü dizenin aynı olması gerekiyor ama şarkılarda bir de A, A, B, A şeklinde olmaz canım arkadaşım. Yani şurası ile ikinci dize ile dördüncü dizenin aynı olması gerekiyor. O zaman burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ha birisi on üçe uyuyor hocam. Birisi on birliğe uyuyor. Demek ki sevgili arkadaşım bu tuyu idi ilki yani. Failatun failatun feilün kalıbıyla söylenmiş. Bu, bu ise rubaiye uyandı, şarkıya uyan değildi. Peki elendi mi? E, evet B şıkkı yani cevap muhtemelen ama e, devamına bir bakalım. Her iki dörtlüğünde kafiye örgüsü aynıdır. Örgü dediğine göre A, A, B, A. Dolayısıyla doğru, her iki dörtlüğünde ölçüsü aynıdır. Ölçü derken genel düşün. Aruz ölçüsü. Ben on birliğe uyan falan filan dedim ama illa failatun failatun ölçüsü olarak değil, ölçü itibariyle genel anlamda aruz ölçüsü evet. Her iki dörtlükte de redif ve kafiyeye yer verilmiştir. Her iki dörtlükte de redif ve kafiye var mı? Durur durur. Redifti. Söyleşelim söyleşelim redifti. Nihan zaman evet orada da bir kafiye görünüyor. Handan Reyhan bir kafiye görülüyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşım kafiye ve redife yer verildiğini görüyorum. Cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İşte bu kadar. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri ve Türleri test dört ve soru beş. Aşağıdakilerden hangisinde yapılan açıklama ile araçtaki terim uyuşmamaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Kasidelerde kaside yazan şairin mahlasını geçtiği beyittir taç beyit doğru. Divan şiirinde kendi arasında uyaklı olan beyittir. Musarra, a a musarra şeklinde olunca evet kendi arasında kafiyeli olduğunu görüyorum. Şarkı nazım şeklinde şiirin en güçlü etkili dizesidir. Miyan. Üçüncü dizeler miyan veya meyan olarak adlandırılır. Doğru. Allah'a yakarışı konu alan kasidelerdir. Münacat. Evet doğru. Allah'a yakarış yani Allah'ım cehennem ateşinde yakma bizi yani hepimiz için. Terkibi bentlerde bentleri ayıran veya birbirine bağlayan ve her bentte nakarat gibi tekrar edilen beyittir. Terkip bentte tekrar edilen değildir. Yani tercih bentte tekrar edilme var nakarat gibi. Terkip bentte o vasıta beyitleri değişiyordu can dostlar. İnce biraz aman dikkat. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri test dört ve soru altı. Divan şiirinde bu ikilikte olduğu gibi öz ve güzel anlatı karşılayan terim aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kabım sa- bağdı sabahdan gayrı. Şimdi sabah rüzgarından başka kapımı çalan var mı diyor. Yani vay be çok da güzel. E ne yanar kimse bana ateşi dilden özge diyor. Yani gönül ateşinden başka diyor.
Ee, kimse yanmaz diyor yani falan. Dolayısıyla çok güzel yani. Mısray berceste olsa tek dize olur. Beyti berceste olur. Berceste zaten ikilik, muhteşem ikilik demek. Hele hele beyti berceste deyince muhteşem ikilik olarak karşımızda. Bir de demiş ki ikilikte olduğu gibi öz ve güzel. E, beyti berceste oluyor o halde taştır. E, mesela altılık şeklinde olanlardı. E, musarra kendi arasında kafiyeli olanlardı. Bunun ikisi A A bitseydi yani ikilik öyle olurdu musarra. Teşbip hani bahar mevsimi güzelliklerinden falan bahseden bir kasidenin bölümünden alınmış bir bahariye gibi bir şey olsaydı olurdu. O halde en güzel falan deyince cevap Bursa, cevap B, işte bu kadar. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri test dört ve soru yedi. Aşağıdakilerden hangisine verilen açıklama ayraç içindekiyle ilgili değildir diyor. Kasidenin kış, bahar, at gibi doğa unsurlarının betimlenmesine yapıldığı bölüm teşbip, doğru. Şairin tek düzeliği kırmak için kasidenin bir bölümünde söylediği gazeldir. Tek düzelikten kurtulmak için gazele başvuruyor. Tegazül. Kasidenin esas bölümü olan bu kısmında övülen kişinin özellikleri abartılarak anlatılır. Yani övme meselesi varsa metiye doğru. Şairin övgü bölümüne geçmeden önce yazdığı birkaç beyitten oluşur. Hani övgü bölümüne geçmeden önce mi? Fahriye kendini övüyor efendim. Övgü bölümüne geçmeden önce değil, o yüzden gitti. Bu bölümde şairler kasideyi sunduğu kişi için iyi dileklerini yazıyorlar. İyi dileklerini ifade ediyorlar. Dolayısıyla dua kendisi için de bir iyi dilekte bulunabilir icabında. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bitti gitti arkadaşlar. Mışal. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri ve Türleri test dört ve soru sekiz aşağıdaki beyitlerden hangisi Musammat Gazel'den alınmıştır diyor. Bir kadeh ile bizi saki gamdan azad eyledi, şad olsun gönlü anın gönlümü şad eyledi derken tamam bunlar arasında bir uyum var. İşte bunun gibi şu arada da bir uyum olması gerekiyor. Yani şunlar mesela Musammat gazel demek dize ortasında da bir kafiyenin bulunması demek. Dolayısıyla bunu bir eledik. Severem seni can biki e, hata didim maazallah ne miktarı olacağını ki bez, e, benzedem sana canı dedi. Peki arada var mı hani bir uyum olarak musammat gazel olmayı çağrıştıracak bir şey var mı? Hayır. Peki devam. E, Gül-i ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu, Habibim faslı güldür bu akarsular bulanmaz mı dedi. Şimdi e, dolayısıyla şöyle bir dörtlük şekle dönüştürebiliyor muyum? Gül-i ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu yani alta geçirsem. Sonra Habibim faslı güldür bu akarsular bulanmaz mı e, derken bulanmaz oluyor efendim. Dolayısıyla hani dörtlüye dönüştürülebiliyor. Yani e, tam orta noktada bir uyum var, sessel uyum var. O yüzden musammat gazel, gazel olabiliyor cevap C ama diğerlerine de bakalım. Mesela İsen Saçını, burada uyum yok. Mülke dem, bir dem falan oluyor. Yine uyum yok. Dolayısıyla dize ortasında, yani beyitte, ikilikte ortasında bir uyum varsa sessel olarak dörtlüye de döndürebilecek pozisyonda olabiliyorsa buna musammat gazel denir. Dolayısıyla cevap da Ceyhan'mış, cevap C. Divan Edebiyat Nazım Biçimleri, Şekilleri, Türleri test dört ve soru dokuz. Bu dizeler şekil ve anlam özellikleri dikkate alındığında, bakınız bu çok önemli, aşağıdaki nazım şekillerinden hangisinden alınmış olabilir diyor. Ey şuhu kerem piçe dili zar senindir, yok mihnetin asla. Ey kanı güher anda ne kim var senindir, pinhan hüveyda dedi. Sevgili arkadaşım, bir uzun bir kısa dize, bir uzun bir kısa dize, doğru mu? Evet hocam. Dolayısıyla böyle olunca buna müstezat deniliyordu. Kıta neydi? Gazelin özel biçimi oluyor ama bunlar bir uzun bir kısa dize değil. Matla beyti olmayan gazellere kıta denir. Kasideler otuz üç doksan dokuz beyit genellikle redifleriyle anılır. Murabbalar dörtlüklerden oluşan üç veya yedi dörtlükten oluşan e, bir şiirdir ki mütekerrir murabba falan gibi de çeşitleri var. Gazeller beş on beş beyit arasında e, değişirdi. Artı böyle bir uzun bir kısa dize olmazdı. Aşk, şarap, kadın konulu şiirlerdi. Gerçi konu itibariyle müstezatlarla e, gazeller benzerdir. Ancak burada müstezatta ne var? Bir uzun bir kısa dize. ÖSYM'de sordu. Cevap Edirne, cevap E. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri test dört ve soru on. Örneği verilen ve açıklaması yapılan divan şiiri nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kalem olsun ol katibi beyt tahririn ki fesad rakamı sururumuzu şuur eyler diyor. Şimdi sevgili arkadaşım e, burada X A şeklinde başladı. Gah bir harf sükutuyla eder nadiri nar, gah bir nokta kusuruyla gözü kör eyler. Sonra tekrar X A oldu. Yani A A ile başlamadı. A A ile başlamıyorsa gazel kaside gitti. Şimdi dolayısıyla gazel kaside gitti dedim. Bak harika, bir tanesini eledik. Neden hocam? Matla beyti yok. Mesneviler kendi arasında A A, B B, C C, D D, E E diye gider. O yüzden o da gitti. Taştir falan altı, taştir şatırdan gelir. Yani araya iki tane ikilik e, koymak. Yani beytin aralarını açıyor, ekmek arası köfte gibi. Araya yerleştiriyor iki tane beytisi. Adamın şiiri hoşuna gitmiş. Ben de onun gibi yapacağım diyor. Araya yerleştir gitsin. Taştir o yüzden yani, yani bu taştir altılı da yapılabilir, dörtlüye de çıkartılabilir, beşli de yapılabilir falan, bilemiyorum. Adam ne kadar coşkunsa. Efendim kıta bir uzun bir kısa dize değildi. Müstezat bir uzun bir kısa dizeydi. Peki bir de burada ne diyor? Matla beyti olmayan gazelden alınmıştır diyor. O halde matla beyti olmayan gazellere kıta denir. Wow, hocam öyle mi? Hakikaten öyle. Cevap ne? Ankara. Cevap A. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri test dört ve soru on bir. Aşağıdaki beyitlerin hangisi bir kasidenin taç bölümünden alınmış olabilir? Taç ne? Taç mı takmış? Hayır o değil hocam, sakin ol.
Arkadaşlar şairin Mehmet Akif ben. Şair hani olsam keşke. Efendim dolayısıyla hani şiir yazıyorum ama şair değilim. Ne de fıkra muharriri. Arkadaşım ismime yer verdim Akif. İsmimi ne seçerdim bilemiyorum. Hani mahlas olarak hani onu düşünmedim doğrusu. Düşünmelisin hocam. Arkadaş nef'i yeter davayı ko dünya ile kavgayı ko eflaka istinayı ko hake yüzün sür la celen demiş. Yani şimdi anladık da mı o yüzden? Hayır ya. Nef'i geçiyor mu? Geçiyor. Arkadaşım şairin, ozanın adı geçiyorsa buna taç beyit deniliyor. Taç bölümü deniliyor. Dolayısıyla cevap Ankara. Mesela burada bir özel isim var. Allah kelamı var ama Allah geçti diye olmuyor. Yani bunu yani dinsiz imansız olduğumuzdan değil yani. Orada şairin adının geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla Değerli Gonca İtar Dürü Latif söyler. Yani yine yok. Yani özel isim de yok. Hem yani Nedim Nabi falan filan. Bu devir içinde benim padişahım mülkü şu an bana yani gene göremedim. O rütbe etti bu soğuk soğuk emine ezer miyanı cuda. Yani yine göremedim. Yani herhangi bir şekilde isim göremiyorum. Görebildiğim tek yer var. Ankara cevap A. Evet orada var. Divan Edebiyat Nazım Şekilleri Türleri Test dört ve soru on iki. Aşağıdaki kavramlardan hangisi yukarıdaki açıklamaların herhangi biriyle eşleştirilemez? Beş mesneviden oluşan eserlerin bütüne verilen ad neydi? Hamse. Hiç aşağıya bakmadan böyle bir eşleştirmeden yazalım mı? Kalıplaşmış şairlerin her tarafından aynı anlama, şair tarafından aynı anlama gelen, gelecek şekilde kullanılan benzetmeler. Ha, yani sevgili için gonca denmesi falan değil mi? Bu neydi arkadaşlar? Mazmun neydi? Mazmun. Efendim divan edebiyatı sadece özel adların şiir şeklinde sorulduğu bilmecelerdir. E, ben şöyle hatırlarım. Muamma. Niye hocam? E, şimdi çünkü muammalar kişileri soruyordu. E, lügazlar nesneleri soruyordu divan şiirinde. E, bir gazele sonradan eklenen kısa dizelere verilen addır. E, ziyade, yani müstezatlardaki kısa dizelere ziyade denir. Allah ziyadesin deriz ya, artsın çoğalsın gibi. Vallahi muamma tamam demiştim. Yani altı hiç okumadım bak, yani öyle yazdım, deli misin hocam? Mazmun evet gördük. Nazire'yi göremedik. Hamse beş mesnevisi olana. Ziyade evet müstezatlarda karşımıza çıkıyordu. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C.